İç direnci önemsiz özdeş üreteç ve özdeş dirençler ile şekildeki elektrik devresi oluşturulmuştur. Anahtarlar açık iken devrenin eşdeğer potansiyel farkı, eşdeğer direnci ve ana kol akımını bulunuz şeklinde sorulmuş. Şimdi devreye baktığımızda anahtar açık olduğundan dolayı iki tane paralel üreticimiz var. V, V toplamı bir V. Burada da bir V'lik seri ve düz bağlanmış. Totalde iki V'lik toplam gerilim, yani eşdeğer potansiyel farkımız veya toplam gerilimimiz de aynı şey. Burada iki V'lik bir değere sahip olmuş oldu. İkinci olarak eşdeğer dirence bakalım. Arkadaşlar anahtarımız açık olduğu için burada alt paralel kolda R direnci, üst paralel kolda da R R iki tane seri direncimiz var. Yani yukarıda iki R, aşağıda R olduğu için haliyle o zaman iki R R çarpımları bölü toplamlarından R eşimiz karşımıza iki bölü üç R şeklinde çıkmış oldu. Tabi bunu kafadan yaptık ama çarpımları bölü toplamları şeklinde bakın iki R çarpı R bölü iki R artı R şeklinde yazdığımız için artı burası iki R bölü üç şeklinde bir değerle karşılaşıyoruz. Yani R'ler zaten sabit oluyor. Onun için iki ile biri çarpıyorum. iki ile birin toplamına iki bölü üç şeklinde ulaşmış oluyorum. Kafadan bu şekilde pratik bir şekilde de yazabilirsiniz. Gelelim ana kol akımını bulunuz demiş. Şimdi ana kol akımı arkadaşlar burası. Bakın şu kol ana kol olmuş oluyor. Ana kol akımı V toplam eşittir I toplam çarpı R eş bağıntısıyla bulunur. O zaman arkadaşlar devreye baktığımızda V toplamımız iki V dedik. I toplamımız ana koldaki akımımız olacak. Onu istiyor. Eşdeğer direncimiz de iki R bölü üç olduğu için hop toplam akımı burada şöyle I toplam eşittir. İkiler gidince üç V bölü üç V bölü R şiddetinde bulmuş olduk. Tabi bağıntısal bir bilgiyle bulmuş olduk. Yani şu an A seçeneğini tamamladık. V toplamımız, eşdeğer direncimiz ve I toplamımızı elde ettik. Şimdi gelelim B seçeneğine. Yalnız S bir anahtarı kapatıldığında, şimdi anahtarı kapatacağımız için arkadaşlar buraları şöyle siliyorum. Anahtarları kapatıyoruz çünkü. Yalnız S bir anahtarı kapatıldığında kapattım. Eşdeğer diren, eşdeğer potansiyel fark, eşdeğer direnç ve ana koldaki akım bulacağız. Şimdi bu anahtarı kapatmamız buradaki direnci kısa devre yapmamız anlamına gelecek. Yine buralarda herhangi bir değişme olmadı. V, V, bir V, bir V ile topladığımızda iki V. Yani toplam potansiyel farkımız devrenin iki V şiddetinde çıktı. Gelelim şimdi Eşdeğer dirence R eşe baktığımızda arkadaşlar buradaki direncimiz kısa devre olduğu için haliyle R yukarıda R aşağıda çarpımları bölü toplamlarından dolayı R bölü ikilik eşdeğer dirence ulaştık. Yine ana koldaki akımı V toplam eşittir I toplam çarpı R eş bağıntısından yararlanırsak iki V'lik gerilimimiz söz konusu. I toplam çarpı eşdeğer direncimizde R bölü iki demiştik. Ana koldaki toplam akımı e, bağıntısal olarak dört V bölü R şiddetinde bulmuş olduk. Yani iki V, R bölü iki, dört V bölü R şeklinde bir sonuçla karşılaştık. Şimdi geçelim üçüncüsüne, C şıkkına. Yalnız S iki anahtarı kapatıldığında eşdeğer potansiyel fark, eşdeğer direnç ve ana kol akımını bulunuz şeklinde sorulmuş. Hemen buraları tekrar siliyorum arkadaşlar. Yalnız S iki anahtarını kapatıyoruz. Kapattığımızda burayı kısa devre yapmış olduk. Bunlar gitti arkadaşlar. bir V'lik gerilim kaldı. Üst taraf iki R, alt tarafta R olduğu için bir kere toplam gerilimimiz bir V'lik gerilim kaldı. Eşdeğer direncimiz de bu anahtar açık olduğu için üst tarafta iki R, alt tarafta R olduğundan dolayı çarpımları bölü toplamlarından R eşin iki bölü üç R olduğunu söyleriz. Yine arkadaşlar son olarak da devremizde ana koldaki akım I toplam, V toplam eşittir I toplam çarpı R eş bağıntısından bulunacak. V toplam eşittir I toplam çarpı R eş diyorum. V toplamımızı bir V olarak belirtmiştik. I toplam ana koldaki akım eşdeğer direncimiz de iki R bölü üç olduğu için buradan I toplama çektiğimizde karşımıza üç V bölü iki R şiddetinde bir akım değeri çıkmış oldu. Yani V toplam V'ye eşit, eşdeğer direncimiz üç R bölü iki, iki R bölü üç, I toplamımız da üç V bölü iki R şiddetinde çıkar. D seçeneği S bir ve S iki anahtarları kapatıldığında eşdeğer direnç, potansiyel fark ve ana koldaki akım soruldu. Şimdi benzer durumu tekrar silerek yapmaya çalışıyorum. Her iki anahtarı da kapatıyoruz. Anahtarı kapattık, bunlar gitti, kısa devre oldu. Anahtarı kapattık, bu kısa devre oldu. Bir üreteç, iki paralel kolda direncimiz var. O zaman V toplamımızı bir V olarak gözlemledik. Yine eşdeğer direncimize baktığımızda üst kolda bir R, alt kolda bir R olunca paralel iki tane R'nin eşdeğeri R bölü ikidir çarpımları bölü toplamlarından. Yine V toplam eşittir I toplam çarpı R eş bağıntısına başvurduğumuzda toplam gerilimimiz ve I toplam ana koldaki akım eşdeğer direnci de R bölü iki olarak bulduğumuzda I toplamı çektiğimizde karşımıza iki V bölü R şiddetinde bir değer çıkmış oldu. Yani V toplamımız ve eşdeğer direncimiz R bölü iki. Yine toplam akımımız da iki V bölü R şeklinde çıkmalı.